Gençler, en son sizlerle ne işledik? Reval görüşmesini bahsettik. Reval görüşmesi sonrasında ikinci Meşrutiyet ve Meşrutiyet dönemindeki kargaşada Bulgaristan'ın bağımsız olması, Avusturya'nın Bosna Hersek'i ilhak etmesi ve Girit'in Yunanistan'a bağlanması. Şu sondaki üç madde. Şimdi gelelim otuz bir Mart olayına. Ee, yine bahsettik, ikinci Meşrutiyet'e karşı olan gruplar vardı. Saltanat yanlısı olanlar bizzat e, isyan çıkarınca özellikle İttihat ve Terakki arkadaşlar Selanik ve şeyden bir ordu çıkarmıştı Manastır'dan. Bu orduya biz harekat ordusuyorduk. Buradaki önemli olan şey şudur. Ordu ilk kez yenilik yanlısıdır. Şu kısım yani. O güne kadar Osmanlı Devleti'nin orduda sürekli yenilikleri engelleyen ordu bu sefer ilk kez yenilik yanlısı olmuştur. Bununla beraber arkadaşlar otuz bir Mart'la beraber Abdülhamit tahttan indirilmiş, yerine Mehmet Reşat geçirildi. Abdülhamit yerine Mehmet Reşat geçirildi. Şimdi gelelim düşünce akımlarına. Hatırlıyorsanız sizlerle işlemiştik bu düşünce akımlarını. İlk olarak Osmanlıcılık, Jön Türklerin yani genç Osmanlı'nın kurduğu Osmanlıcılık. Kimler vardı? Vatan şairi denen Namık Kemal, Zafername adlı eseriyle bilinen Ziya Paşa, Sadrazam Mithat Paşa bizzat arkadaşlar ne yapmıştı? İkinci Abdülhamit'e e, meşrutiyeti ilan ettirmesi için baskı yapmıştı. Akabinde ve detayında Muhbir gazetesiyle bilinen Ali Suavi. Ali Suavi'nin Muhbir gazetesi çok önemlidir. Agah Efendi'yi nereden hatırlıyorsunuz? Agah Efendi. Şinasi ile beraber bir gazete çıkarmıştı. Gazetenin ismi neydi? Evet. Tercümanı Ahval. İlk özel gazete. İlk özel gazete Şinasi ile beraber Agah Efendi çıkarmıştır bizzat. İlk özel gazete. Osmanlıcılık demek arkadaşlar parantez içinde Osmanlı toplumu içindeki tüm milletleri Sırp, Rum, Yunan, Ermeni, velhasıl kim varsa Yahudi hepsinin eşit haklara sahip olmasıydı. Peki bu başarılı oldu mu? Hayır arkadaşlar, biz şunu biliyoruz. Fransız ihtilaliyle ve milliyetçilik akımıyla beraber bu akım başarısız olmuştu. Daha sonra biz neye geçmiştik? Hangi akıma geçmiştik Osmanlıcılıktan sonra? İkinci Abdülhamit'in bizzat uyguladığı politika neydi arkadaşlar? İkinci Abdülhamit'in bizzat uyguladığı politika. İslamcılık, yani diğer ismiyle ümmetçilik. Biz burada şunu bileceğiz. İkinci Abdülhamit'in bizzat kendi kurduğu bir politikadır. Mehmet Akif ve Said Halim Paşa arkadaşlar burada en önemli kişilerdir.
Buradaki amaç şu: İslam birliğini sağlamak, yani Sunni ile arkadaşlar Şii'yi birleştirmek. Sunni ile Şii mezhebini birleştirmek, yeni bir mezhep oluşturmak. Bu mezhebe de biz ne diyoruz arkadaşlar? Caferilik, Caferilik. Hatta bu mezhebin arkadaşlar kurucusu Cemalettin Efgani ve Cemalettin Efgani arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'un hocasıdır. Hocası. Biraz A Y T konusundan çıktım ama bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi biz şunu bileceğiz. İslamcılık başarılı mı başarısız mı? Başarısız oldu. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Özellikle Arapların Birinci Dünya Savaşı'nda isyan etmesi, ikincisi ise İslamcılık için senin elinde bir koz olması gerekiyor. O koz nedir? Osmanlı padişahı ayrıyetten bir de nedir? Dini olarak halifedir. Halife. Halifelik cihat ilan edebilir mi? Evet, edebilir. Peki ilan ettiğinde başarıyı sağladı mı Birinci Dünya Savaşı'nda? Hayır. Neden? Ee, ilan ettiğindeki dönemdeki Müslümanlar kimin himayesinde? Pakistan ve Hindistan, özellikle buradaki Müslümanlar İngilizlerin himayesindedir ve İngilizler bunu biliyorlardı. Yani Osmanlı Devleti'nin halifelik kavramını kullanacağını biliyorlardı. O yüzden özellikle Hintlileri ve Pakistanlıları bir nevi sizlere eşitlik ve özgürlük vereceğiz bahanesiyle kandırmışlardır arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli konular. Gelelim Türkçülüğe. Türkçülük dediğimiz zaman Türkçülüğün babası kimdir arkadaşlar? Mustafa Kemal Atatürk'ün de en çok etkilendiği kişi Ziya Gökalp. Ziya Gökalp'in eserlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar Türkçülüğün esasları, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak gibi önemli eserleri vardır arkadaşlar. Arkadaşlar Türkçülük ayrıyetten burada yazdığı gibi ikinci meşrutiyetin düşüncesidir. Daha sonra Mustafa Kemal de bu düşünceyi kullanacaktır. <clears throat> Şimdi biz sadece Türkçülükte Ziya Gökalp mi biliyoruz? Hayır. Başka bildiğimiz insanlar da vardı. Bu insanları hatırlayan var mı? Yaklaşık iki hafta önce ben bu sefer evde anlatmıştım ben bu konuyu. İki tane daha vardı. Çok güzel. Mehmet Emin Yurdakul ile, hadi Mehmet Emin Yurdakul var ama iki tane önemli var. Hayır, Ali Suavi Osmanlıcılıktı. Arkadaşlar Türkleş, e, Türklüğün Manifestosu dediğimiz bir kitap var. Üç Tarzı Siyaset. Bu kitap kime aittir? Yusuf Akçura. Yusuf Akçura. Üç Tarzı Siyaset. Ayrıyeten e, İsmail Gaspıralı. Bunlar Türkçülüğün en önemli insanlarıdır. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura. Yusuf Akçura'nın üç tarzı siyaseti kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle. Ayrıyeten İsmail Gaspıralı. Size dediğim gibi arkadaşlar Türkçülük daha sonra Mustafa Kemal'in kullandığı milli mücadele yani Kurtuluş Savaşı'nda kazanılmasını sağlamıştır.
Mustafa Kemal Kurtuluş Mücadelesi'ni kazandı. Şimdi ne yapacak? Devleti muasır medeniyetler seviyesine çıkarmayacak mı? Evet, çıkaracak. Bunu yapması için de şimdi bu dönemde medeniyet bakımından gelişmiş olan Doğu mu Batı mı? Hangisi? Batı. Neyi baz alacağız? E tabii ki de Batı'yı baz alacağız arkadaşlar. Özellikle Kurtuluş Mücadelesi'nden sonraki kısımda. Yani devleti muasır medeniyetler seviyeye çıkarması için biz Batı'yı baz alacağız. Burada bildiğimiz kişiler kim? Ah, Abdullah Cevdet, Tevfik Fikret, Celal Nuri, Süleyman Naip. Celal Nuri'yi çok sorarlar. Celal Nuri bizim için önemli insanlardan birisi arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim Trablusgarp Savaşı'na. Şimdi Trablusgarp Savaşı dediğimiz zaman arkadaşlar dilim şişti. Şimdi harita üzerinden bakalım. Az önce de <laughs> az önce de anlatmıştım sizlere. Şimdi İtalya'nın uluslararası destek arayışı. Biz bu destek arayışına şunu demiştik. Dedik ki Fransa hiçbir şekilde Cezayir'de toprağı olan Fransa karışmadı. Ayrıca İngiltere dedi ki dokunma. Çünkü dokunursan İtalya kime kaçacak? Almanya'ya sığınacak. Şimdi İngiltere, Fransa ve İtilaf bloğunda bir kim vardı? Şuradaki göz bebeğimiz bizim bin yedi yüzden itibaren başımızın tatlı belası, tatlışko bir devlet var. Kim bu? Rusya. Ne yapıyor? İtalya Rusya ile arkadaşlar ne anlaşması? Anlaşmayı dilim söyleyemiyor <laughs> maalesef. Anlaşma gereği, tamam mı? İtalya Trablusgarp'ı işgal edecek. Rusya ses çıkarmayacak. Daha sonra arkadaşlar burada yazıyor zaten. Rusya Boğazlara hakim olunca İtalya da bunu tanıyacak. Yani yavaş yavaş Osmanlı Devleti için gizli anlaşmalar yapılıyor. Gizli anlaşmalar. Bunları daha sonra açıklayacağız. Şimdi yapıldı. Trablusgarp Savaşı. Bu karar verildi. İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya'nın Trablusgarp işgalini onay verdi. Çünkü diyor ki Almanya ise siyasi birliği kurarken kader birliği yaptı. İtalya'yı, İngiltere, Rusya ve Fransa'ya kaptırmak istemiyordu. Bu nedenle Almanya'da herhangi bir ses çıkarmak durumuna girmedi. Tamam, devam edelim. Evet, şimdi İtalya bahanesi ne? Bak, komik bir bahane. Niye Trablusgarp'ı işgal etti? Lan affedersin pezevenk, böyle bahane olmaz. Birinci bahane ne? Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı dünya uygarlığının gerisinde bırakmış. Yani sen dünya uygarlığının ilerisine götürmek için Trablusgarp'ı mı seçersin?
Bu bahane. İkinci bahane İtalyan vatandaşlarına kötü bir İtalyan vatandaşlarına Üf, dur bekleyin bir saniye. Osmanlı Devleti'nin bölgedeki İtalyan vatandaşına kötü muamelede bulunması, bunların haklarını koruması. Yani azınlık haklarını bir nevi bahane etmesi gibi. İlk olarak ultimatunu veriyor İtalya. Ya zaten savaş açacak belli. Daha sonra ise arkadaşlar Trablusgarp Savaş'a başlıyor. Yardım gönderememesi nedeni bir önceki derste anlatmıştım. Mısır'ın işgal edilmesi ve donanmanın yetersiz kalması. Yani hem karadan hem denizden e, ne yapıyor? E, bağlantı kuramıyor. Bu yüzden Mustafa Kemal ve Enver Paşa önderliğinde gizli subaylar oraya gidiyorlar ve burayı halkı, yerel halkı teşkilatlandırıyorlar. Şimdi İtalya Osmanlı Devleti'ni zor duruma bırakmak için şimdi baktık ki Trablusgarp'ın iç kesimlerine giremiyorlar İtalyanlar. Sadece sahilde kaldılar. İç kesimlerine giremeyince ne yaptı biliyor musunuz? İlk olarak bu çok önemli. Çok çok önemli. Rodos ve on iki adayı işgal etti. Daha sonra Çanakkale Boğazı'nı abluk altına aldı. Böylece ne yaptı arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ni zayıf duruma düşürdü. Şimdi on iki ada Osmanlı'nın elinde değil, değil mi? Osmanlı'nın elindeydi. Şimdi kimin eline geçti? İtalyanların elinde. Daha sonra bu topraklar İkinci Dünya Savaşı'nın başına kadar kimin elinde kalıyor? İtalyanların. Sonra İtalyanlar özellikle mihver devletleri yani e, Almanya, Hitler, faşizm ve Japonya ile biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'na giriyor. Benito Mussolini önderliğinde İtalya daha sonra bu savaşı kaybediyor biliyorsunuz. Hatta Benito Mussolini idam ediliyor. Arkadaşlar idam edilmesinden sonra bu on iki ada kime veriliyor biliyor musunuz? Yunanlara. Özellikle itilaf, özlem, müttefik devletler yani İngiltere, Fransa, Rusya ve A B D yaklaşık iki yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti'ni ve İsmet İnönü hükümetini savaşa sokmaya çalışıyorlar. Savaşa sokup e, cephe yükünü azaltmak İkinci Dünya Savaşı'nda. İsmet İnönü'nün de çok güzel bir taktiğidir. Savaşa oyalama taktiğine giriyor ve savaşa sokmuyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni savaşa sokmuyor. Savaş bitince ise tabii bu arada Yunanlar savaştadır. Yunanlar ta bin dokuz yüz kırktan beri savaştadır. beş yıl boyunca savaştılar. Hatta Almanya İtalya, Yunanistan'ı işgal etmişti. Savaş bitince Yunanistan rahatlıyor, Osmanlı Devleti rahatlıyor. Ee, bir konferans yapılıyor ve konferansta kısaca şu söyleniyor. Evet Türkiye Cumhuriyeti, biz seni yıllarca iki yıl boyunca savaşa sokmak istedik, sen girmedin. Ve bunun sebebiyle biz on iki adayı Yunanistan'a veriyoruz. Gıkımızı dahi çıkaramıyoruz. Gıkımızı dahi çıkaramıyoruz arkadaşlar. on iki adanın elden çıkmasının sebebi de budur.
Yani İzmir'den bak dibimizde. Ben Aydın'dan da gözüküyor. Dibimizde ya. Yüzsen gidersin. Ama mesela Kartal'dan Adalar Büyükada gibi. Ama maalesef e, Yunan hükümetinin elindedir şu an. Şimdi arkadaşlar tabii ki e, Ro- İtalya Rodos ve on iki adayı işgal edip Çanakkale abluk altına alınca Osmanlı Devleti ne yaptı? Ayrıyetten bir de Balkan Savaşları'nın çıktığını bilince e, İtalya ile Uşi Antlaşması imzalandı. bin dokuz yüz on bir arkadaşlar. Uşi Antlaşması. Anlaşma gereği Trablusgarp Bingazi'yi İtalya'ya bırakacak. Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı kaybetmiştir. Evet, on iki ada e, İtalya kaldı. Orada geçici süre işgal etmişti ama bir daha geri alamadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra on iki ada Yunanistan'a verilmiştir. Az önce açıklamasını yapmıştım. Bakalım. Evet. İslam dini halifesi olduğu için Trablusgarp halkı da Müslüman olduğu için e, ne yapmış? Trablusgarp halkı dinen halifeye bağlı olacaktı. Biz bunu hatta Küçük Kaynarca'da görmüştük. Kırım bağımsız olmuştu. Kırım halkı dinen kime bağlıydı? Osmanlı'ya bağlıydı. Bakalım. Tamam, bu kadarı bizim için önemli. Gelelim Birinci Balkan Savaşı'na bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç. Şimdi Balkan Savaşları'nda bizim savaştığımız devletler kimler? Bir kere Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Ya bakarsan bunların hepsi milliyetçilik akımıyla bağımsız olanlar. Bulgaristan ikinci meşrutiyette bağımsız olmuş, hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz dokuz. Yunanistan bin sekiz yüz yirmi dokuz. Sırbistan, Karadağ bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Arkadaşlar bunların bağımsız oluş tarihleri. Şimdi bakalım nedenlere. Milliyetçilik akımı. Bunu biliyoruz. Panslavizm, yani zaten bunun birbirinin devamı. Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak istemesi. Yani şark meselesi. Şark. Şark meselesi. Ve Trablusgarp'ta Osmanlı Devleti'nin güçsüz oluşu ortaya çıkması. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan devlet Karadağ'dır arkadaşlar. Karadağ Osmanlı Devleti savaş ilan etti. Akabinde Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan savaş ilan ediyor. Ve arkadaşlar Osmanlı Devleti çok ağır bir yenilgi alıyor. Bunun nedenlerini birazdan açıklayacağım sizlere. Şimdi hatta ve hatta Çatalca'ya kadar ilerliyorlar. Edirne ve Dimetoka ya da Edirne ve Kırklareli de diyebilirsiniz. Birinci Balkan Savaşları'nda kimlerin eline geçti? Balkan devletlerinin eline geçti. Bulgaristan'ın eline geçti arkadaşlar. Edirne ve Dimetoka, Kırklareli de diyebilirsiniz. Şimdi bakın birinci Meşrutiyet'te hatırlıyor musunuz? İttihat Terakki, hani ilk kez çok partili hayata geçirmişti Osmanlı Devleti'nde. Ahrar Partisi, İttihat Terakki, Hürriyet ve İtilaf Partileri vardı. Şimdi Birinci Dünya, Birinci Balkan Savaşı'nı kaybedince arkadaşlar, bu arada savaş sırasında Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiş ve son ayrılan devlet Arnavutluk'tu. Bunu da bilelim. Bakalım burada daha bilmemiz gereken. Evet. E, hepinizin bildiği en çok toprağı Bulgaristan aldığı için sonra diğer devletler Sırbistan, Yunanistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan'a bir savaş açıyor ve İkinci Balkan Savaşı. Biz de bu savaştan istifade ne yapıyoruz arkadaşlar? Edirne ve Kırklareli'ni geri alıyoruz. Hatta Mustafa Kemal burada görev alıyor. Bakalım. <clears throat> Evet, Birinci Balkan Savaşı'nın sonuçlarından bir tanesi de ee, ne oldu? Osmanlı Devleti'nin zamanında iskan yaptığı bu hani iskanla yerleşir Türkler artık burada devletler kurulunca Yunanistan, Sırbistan, Romanya, şey bu devletlerin içinde yaşayan Türkler nereye göç etti? Anadolu'ya. Yani Anadolu'da Müslüman ve Türk nüfus arttı. E bu tabii ki de doğal olarak kurtuluş mücadelesinde hangi politika izlememize neden oluyor arkadaşlar? Bizim Türkçülük politikasını izlememize neden oluyor. Şimdi Balkan Savaşı'nı kaybetme nedenlerimiz arasında çoğunu zaten biliyorsunuz da en önemlisi nerede? Burada savaş sırasında ya ordunun siyasete karışması. Başka hiçbir şey değil. Hatta Mustafa Kemal bundan dolayı ne yaptı? İttihat ve Terakki'den ayrıldı. Bu dönemde İttihat ve Terakki'den ayrıldı Mustafa Kemal. Şimdi Birinci Balkan Savaşı ile İkinci Balkan Savaşı arasında bir olay yaşanıyordu. Hatırlayan var mı? Bir yazsın bakalım. İttihat Terakki bir şey yapıyordu. Neydi bu? Ya Şevval. Hadi. Ya arkadaş. Ya önünüzde föy olsa arkadan bakıp yine söyleyeceksiniz ya. Yani föy olmadığı ne kadar belli. Ne kadar. Babıali baskını. Şimdi çok partili hayata geçirmişler ya birinci Meşrutiyet'te. İttihat Terakki, Ahrar Partisi, Hürriyet ve İtilaf. İttihat Terakki arkadaşlar Balkan Savaşı'ndan kimi sorumlu tuttu? Hükümeti sorumlu tuttu. Bunun üzerine Enver Bey'in, şu kısmı önemli, Enver Bey'in bulunduğu bir grup ihtiyatçı Başbakanlık binasını bastı, Harbiye Nazırı'nı öldürdü. Öldürme stilini söyleyeyim mi arkadaşlar size? <laughs> Yani siz araştırın ya. Müthiş bir öldürme. Babıali baskını yaşanıyor arkadaşlar.
Şimdi bundan itibaren Mondros faciasına kadar Talat, Enver ve Cemal'in hüküm sürdüğü İttihat ve Terakki yönetimde, yani Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin başındaki hükümet İttihat ve Terakki. Ya bak şu yorum çok önemli. Sen meşrutiyeti ilan ettirmek için e, uğraş. İttihat Terakki'den bahsediyor. Ama kendisi ne yapıyor? Darbeyle yönetime el koyuyor. Yani bu Napolyon'un e, Avrupa'ya demokrasi yayacak deyip de kendisinin imparatorluk kurması gibi bir şey. Gelelim İkinci Dünya Savaşı'na. Özür dilerim, İkinci Balkan Savaşı'na. Dün İkinci Dünya Savaşı ile ilgili belgesel izliyordum. Ondan kaldı galiba. Şimdi İkinci Balkan Savaşı'nın tek bir nedeni var. Bulgaristan'ın daha fazla toprak alması. Birinci Balkan Savaşı'nda. Diğer devletler buna karşı bir savaş ilan ediyor Bulgaristan'a karşı. Osmanlı Devleti bundan istifade nereye alıyor? Edirne ve Kırklareli'ni geri aldı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman şunu bileceğiz arkadaşlar. Bulgaristan'la İstanbul, Yunanistan'la Atina, Sırbistan'la İstanbul. Yani Yunanistan başkentiyle diğerleri İstanbul Anlaşması. Eğer A Y T'de bu çıkarsa bunu nasıl idrak edeceksiniz? Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra bu aşağıdaki devletlerle hangi anlaşma imzalanmıştır? Sadece şunu bilin. Yunanistan'la iki tane anlaşma var. İstanbul, Atina. Yunanistan'ın kendi başkentteki anlaşma, diğerleri İstanbul. Bunu böyle ayırabilirsiniz. Şimdi İkinci Balkan Savaşları da bitti. Peki gelenler geldi. Balkanlardan gelemeyenler, orada kalanlar yok mu? Gitmek istemeyen de olacak tabii ki orada. Sonuçta malı, mülkü, her şey orada olan insan var. Bu daha sonra ne sorunu çıkaracak arkadaşlar? Azınlık sorunu, Türk azınlık sorunu ve hatta ve hatta kurtuluş mücadelesinden sonra mübadele sorununa kadar gidecek. Bu hala devam etmiyor mu? Ediyor. Ee, belki bilirsiniz aranızda arkadaşlarınızda sizde de vardır bilmiyorum. Bulgar göçmeni olanlar vardır. Türk ama Bulgar göçmeni. bin dokuz yüz seksen dokuzda arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen dokuzda Bulgaristan'dan büyük bir Türk göçmeni, Türk göçü yaşandı. Belki sizler, sizden ailenizden olabilir yani. Ee, Bulgaristan hükümeti müthiş bir şekilde asimile politikasına gitti ve e, Türkler Anadolu'ya göç etmeye başladı bu dönemde. Müthiş bir şekilde. Hatta bunlardan en önemlisi e, bizim Cep Herkülü dediğimiz kişi kimdi? Cep Herkülü. Çok güzel. Naim Süleymanoğlu. Daha önceki Bulgaristan'daki ismi Naum Sulamanov. Ee, kendisi bizzat olimpiyatlarda e, Türk konsolosluğuna kaçaraktan kurtarıyor hayatını.
Evet, durum bundan ibaret gençler. Güzel. Tamamdır. Evet.